Halkalı'nın meşhur tır yolu, gümrük yolu. on beş yıl kadar oldu yapılalı. on yıl, on beş yıl. Ve iki mahallenin arasına şöyle bir tane otoban yaptılar. Normalde tünel olması gereken yer, şuradaki bütün evler istimlak edilerek şu yol üzerindeki eee, yol yapıldı. Ve ileride iki tane ışık var elli metre arayla, yüz metre arayla. O yüzden okul sezonu, normal sezonda müthiş trafik sıkışıklığı ve kazalar oluyor burada. Ve İ B B hala bununla ilgili bir çözüm üretmedi. Üretmemekte ısrar ediyor. Burayı e, bildiğim kadarıyla Halkalı'daki gümrük yolunu bağlamak için böyle geniş bir yol yaptılar. E, tırların daha rahat gidip gelmesi için ama gümrük de taşındı. Bildiğim kadarıyla Çatalca'ya veya başka bir yere taşındı. Yani bu yolun iki mahalle arasına böyle dinamit gibi yerleştirilmesi tam bir utanç. Burada çok ölümlü kaza da oldu. Benim akrabalarımdan birisi de öldü mesela. Teyze, yaşlı bir teyze. Şu ileride yaklaştırdığımda göreceğiniz üzere üst geçit olan yer iki mahallenin İnönü ile Halkalı Merkez Mahallesi'nin birleştiği noktaydı. Burada trafik ışığı var. Ve bu trafik ışığına yakalanmamak için buradan gaza basıyorlar. O yüzden orada bir sıkışıklık, kazalar oluyor. Oradan kurtulunca da ileride bir tane, hemen yüz metre ileride bir tane daha ışık var. Orada da aynı şekilde kazalar oluyor. yüz metreye iki tane trafik ışığı sıkıştırdılar yani. Ee, ve burayla ilgili ısrarla bir çalışma hala yapılmıyor. Buranın normal şartlarda basın ekspresini oradan yani Söğütlü Çeşme'ye yönüne tünelle desteklenmesi gerekiyor. Aş-, aşağı yukarı yapılacak üç kilometrelik, iki kilometrelik tünelle bu iş çözülecekken böyle iki mahallenin orasına e, otoban yaptılar ve insanlar ölüyor. Ölümcül kazalar, bir sürü sıkıntılar oluyor.